Baş bize bir uygulama lazım. Adı Aptoide. Diğer videomda da göstermiştim de. Ee, onu karman çorman çok anlamsız göstermiştim. İsterseniz isteyebilirsiniz. İlk baş ben Aptoide'yi kaldırayım da nasıl olduğunu görün. Kaldır. Google'a giriyoruz. Ve açacağız. Durdurayım. Açıldı. Açıldı. Çok da fazla bekliyor yazıyoruz. Ben linkini vereceğim aşağıda. Aramanıza gerek yok. Aslında linkini vereceğim. Ha, tamam. Yapıp vermeyin, yanlış bir şey olabilir. Linkini vereceğim de olmayabilir. Açılsın bakalım. Bir soru mu? Yorum göster bilmeyenler varsa. Yorumlarda atarınız. Bu arada benim şifrem de var böyle bir şey. O yüzden o, bu bir şey değil. Siz sabah bunu üstü kapatırdım göremeyeceğiniz bir şey. Aptoide'yi kur bir yazı. Tamam'a bastık. Yüklenmesi lazım şimdi. Şunları kaldırayım. İndiriliyor diye bir yazı. İndiriyor. Ben videoyu durduracağım. Ben uzun süreceği biraz ben durdum.
Arkadaşlar ee, şey oldu. Update yüklendi bende. Burada gördüğünüz gibi A P K neydi falan yazmıyor da onun üstüne tıklayın. Tıkladı. Tıklayın. Hatta açılsana ya. Bir yer açıl, şey açılacak. Neden açılmadı anlamadım. Ben baştan yüklesem arkadaşlar. Ben baştan yükleyeceğim. Arkadaşlar hadi ya. Şöyle yapalım o zaman. Dosyayı değiştir. İndir. Hadi ya. <laughs> Aç. Böyle. Üstüne tıklayın. Dosya açılmıyor. Neden açılmıyor? Dosya upload. Ya. Arkadaşlar düşünüyoruz. İnşaat falan vardı bizim evin orada. Üstünde. Dosyayı değiştir. İndir. Dosyayı değiştir. Aç. Ben linkini vereyim. Siz dosyayı bunu indirmeye çalışın. Siz de indirilir kesin. Hani bir sorun çıktı. Ben yoksa indir ya yanlışlıkla karanlık yapmışım. İli. Heh. Arkadaşlar oldu sonunda. Yaşasın. Bir ileri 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 kura bastım ve oldu.
Zeynep. Vallahi vurdum yıkacağım seni.
Yükleniyor, yükleniyor. Ben durdurayım. Arkadaşlar tamamdır. Yüklendi. Ka ya isterseniz kaydedin ya da açabilirsiniz direkt. Ben kaydedip şey yapacağım. İptal. Zaten yükledim ya. Nerede bakalım? Ha, yukarıda çıkıyor direkt. Aşağı çık. Burada çıkıyor. Aa, update.
Buradan giriliyor. Burayı atlaya bakın. İsterseniz sonraki sonraki diye. Ama ben atlıyorum direkt de. Ha. Ha. Böyle çıkıyor. Buradan her şeyi ücretsiz yükleyebiliyorsunuz. Sadece Minecraft değil yani. Buraya buraya Minecraft yazınca çıkıyor. Teşekkürler arkadaşlar beni izlediğiniz için. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.